Kendimize merhaba. Kendimize bir tripod aldık. <laughs> Şimdi bu tripodu bir deneyeceğiz bakalım yani nasıldır. Araştırdık gerçi ama paketi beraber açalım şurada. Ben de merak ediyorum. Nasıl bir tripodla karşılaşacağız. Amatörce fotoğrafla uğraşırken dedik ki tripodsuz olmuyor. Hem fotoğraf çekmek için hem de güzel videolar çekelim diye bir tripod ihtiyacı oldu. Ee, çok pahalı bir tripod değil. Muhtemelen amatör profesyonel aralığında hobi olarak. Şimdi de gördüğünüz gibi paketi yeni açıyorum. Bakalım. Böyle bir kutu. Kutusu fena değil. Boyutu da yaklaşık işte iki üç karış altmış santim mertebesinde görünüyor. İçinden bu kutu şey çıktı. Bir çanta. Böyle bir şey var. Sapı var. Böyle takıyorsun omzuna. Gayet de güzel görünüyor. Bir fermuar. Fermuarı da açıyorum. Fermuarı açtık. İçinden ne çıkacak? Ha, bir şey daha var. Ha, bu da cep telefonu adaptörü. Evet. Şimdi bunu açacağız. İçinden kurulum şeyi herhalde bu. Böyle, böyle bir şey çıktı. Ee, şimdi açıyorum. Bayağı bir ağır. Yani ele geliyor. Tomak var. Şöyle. Ayaklarına bakalım. Böyle açılıyor. Burada bir şey var. Kıskaç. Sabitleme. Sabitleme yakından bakalım. Böyle kapatıyorsun, böyle açıyorsun. Sabitleme aparatı var. Tekrar açıyorum şunları şöyle. Bir kuralım önce. Kapatırken de şöyle kilitleyeceğim tekrar. Bunlar kolay kilit sistemi. Aslında sistem bu şey düşündüğümden biraz daha iyi görünüyor.
Bu tripod şuralar, bunları kapatınca güzel basıyorsun, böyle gitmiyor. Güzel. Yani o bakımdan güzel. Şimdi bunu istediğin tarafa döndürmek mümkün. Şöyle görünüyor. Açılı olarak da çalışma şansı veriyor. Bunu buradan sabitlediğimiz zaman ne oluyor? Sabitledik şuradan. Bundan sabitleyince dönmeyi engelliyor. Şu şey dönmeyi engelliyor. Bu aparatlar fotoğraf makinesinin veya cep telefonunun bağlandığı aparat. Şurada bir şey var. Önce şurayı bir açalım. Açtık. Bu tarafa dönüyor. Şurada bir vidası daha var. Bu vida sanıyorum şu oynar kafa. Buraya da tir şey bağlanıyor. Ee, buraya şu çıkıyor. Buraya cep telefonu bağlanıyor. Cep telefonu aparatı bağlanıyor. Şu mandal bunu sıkıştırıyor. Şu görmüş olduğumuz mandal ile bu sıkışıyor böylece. Şuradan bunu sabitlemek için kullanılan bir şey bu. Şu anda şu anda sabitlendi. Güzel. Yani bence uygun. Şu anda bizim tarzımıza, çekim şeklimize göre oldukça uygun görünüyor. Şurada bir tane kabarcıklı düzeç var. Şunu bir gösterelim. Şurası. Bu ne sağlıyor? Bu yere tam paralel olması için bu kabarcığın tam ortaya gelmesi halinde bu fotoğraf makineniz yere tam paralel sayılıyor. Ayrıca şurada bir tane kabarcıklı düzeç, su var içinde. Kabarcıklı düzeç. Bu da şuradan göre, görülebiliyorsa, belki şöyle bakarsan daha net görürsün. Şuradan yataya getirme şekli sağlanıyor sanıyorum. Bu cep telefonlarında daha çok veya normal fotoğraf makinesini bağladığınız zaman e, oluşabiliyor görünüyor. Evet, bu dönmeyi engelleyen şu. Şu dönmeyi engelliyordu. Bunu sıkınca hareket ettirmeyi kesiyor. Onu keşfedemedim. Şu bir de şunu sağlıyor herhalde. Şurada bir askılık var. Rüzgarlı havalarda bu çok ağır bir tripod değil. Ama buraya bir ağırlık asılıyor. Bu ağırlıkla oynamayı engelliyor. Rüzgarlı havalarda altına koyacağınız ağırlık, ağır bir şey, şey bağlı bir şey. Burada makinenin titremesini engelliyormuş. Onun dışında bu şimdi böyle <laughs> yukarı doğru çıkan bir teleskopik bir olay var. Bu bunu sabitliyor.
Bu bunu sabitliyor. Şu. Bunu sabitliyor. Vallahi gördüğüm kadarıyla bu tripod belki böyle çok profesyonelce çalışanlar için e, belki yetersiz kalabilir ama e, bize hitap ediyor. Yani işte başlangıç seviyesinde veya biraz daha ileride çalışmalar yapan, arazide ya da manzara resmi çekenler, dışarıda fotoğraf çekiminde olanlar, uzun pozlama yapacak olanlar için uygun görünen bir tripod. Şimdi buraya şu mandal bu burayla oynuyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Buraya cep telefonu takıyorsunuz. Aparatı var. Şu aparatı buraya takıyorsunuz. Bu şekilde oynuyor. Bunu bir deneyeceğiz. Takmayı deneyeceğiz. Bunu da çıktı. Bunu şimdi buraya takıyorum. Bu bir vidalama sistemi. Bu cep telefonu aparatını buraya takıyoruz. Plastik, sağlam bir plastik gibi görünüyor. Çok da sağlam değil gerçi ama yani hemen şakkadana kırılmaz. Şimdi bu cep telefonumuz diyoruz şuradan. Bu kıskaçtan buraya bağlıyoruz. Böyle çekim yapacakken bu hale gelmiş oldu. Bunu söküyorum şimdi. Diğerini takacağız. Normal telefon şeyimizi takalım, fotoğraf makinemizi takalım. Deyatech, deyatech temsilcisi arkadaşlar. Görüyorsanız bu bundan başka bir detay, bir çizgi yok. İnsan ne olduğunu yazar. Ben internetten baktım gerçi ama burası boş. Bundan başka da bir detay yok. İçinden de başka bir şey çıkmadı. Kutunun üstünde de açıklayıcı bir bilgi yok. Bunun boyunun bir yetmiş civarında olduğunu okumuştum. Ee, çıkıyor yukarı doğru. O zaman bir yetmiş falan oluyor. Benim boyuma kadar geliyor şöyle herhalde. Normal böyle dışarıda fotoğraf çekecek, video çekecek kişiler için yeterli görünüyor. Bu şekilde de kaldırabildiğime göre çok böyle ağır bir şey değil. Muhtemelen alüminyum bu. Bunlar kilit bakımından güzel aslında. Yani basınca da çok hemen kaymıyor, gitmiyor. Kitlemiş oluyor. Evet. Şimdi bu fotoğraf makinamızı tripodumuzun üstündeki şu vidaya bir bağlamaya deneyelim bakalım. Şöylece ne? Evet. Şimdi bunu buna vidayı sağa döndürerekten takmaya çalışıyorum. Bu fotoğrafı bu makineyi çekebilecek iki kiloya kadar taşıma kapasitesi olduğunu duymuştum. İnternet sitesinden daha doğru bilgilere ulaşmak mümkün. Şimdi bunu böyle oynayabiliyorum. Bunu bu şekilde oynatabiliyorum.
Böyle döndürebiliyorum, böyle döndürebiliyorum. Bu şekilde halledebiliyorum. Buradan kaldırarak, şuradan sıkarak, buradan sıkarak bu halde de kullanabiliyorum. Yani şuradan makinamı açtığım anda herhangi bir çekim yapabilirim. Tam yataya getirmek istediğim zaman şuradaki görünen silindir düzeç, bu su kabarcığı burası. Buradan tam yataya getiriyorum. Buradan da istediğim anda, şuradan istediğim anda farklı bir pozisyona da getirebiliyorum. Şuradan yere doğru da bakabilir. Yukarı doğru bakması için onu nasıl yapacağız onu göremiyorum. Aşağı şey yapıyor ama ters bağlarsak belki yukarı doğru da objektifini çevirebiliriz. İstersek bunu şuradan göğüs hizasından yukarı doğru kaldırarak bu şekilde çekim yapabiliyoruz. Yani bu tripod ihtiyacı karşılar gibi görünüyor. Ayak uçlarında lastikler var yere sağlam bassın diye. Şöyle görüldüğü gibi mafsallı oynar başlık. İstediği gibi oynuyor. Bunu yere oturttuğunuz zaman yerin düzlem şeklini alıyor. Yer nasılsa, eğri ise ona göre şekil alıyor. Görüntüsü, kullanımı kolay, taşıması zor olmayan bir tripod görünüyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz.